Kardeşler şimdi bakın öğrenci göster ASPX sayfamıza baktığımızda öğrencileri göster ASPX hazırladık ya pazartesi günü. Hatırlayın, her bir kaydın yanına öğrenci sil ASPX diye bir link oluşturuyordu ve o sayfaya giderken o öğrencinin numarası da yanında götürülecek şekilde ayarladım. Doğru mudur? Tamam. Çalıştıralım, bir görelim. Şimdi buradan silme işlemine geçeceğiz. Yani şurayı tıkladığı zaman kişi, bakın aşağıda görüyorsunuz sol alt köşede. Öğrenci sil ASPX'e gidiyor. Hangi kayıtsa onun numarasını götürüyor. Ben şimdi ne yapacağım? Öğrenci sil ASPX diye bir sayfa yapmam lazım demek ki. Çünkü oraya gideceğini söylüyor. Bakın öğrenci sil ASPX yok. Geliyorum, ekliyorum, view form diyorum. Birebir sayfamın aynısı. Adını aynı yapmam lazım. Oraya gidelim. Öğrenci sil. Bakın öğrenci sil. Tamam. ASPX olacak zaten. Sonuna ASPX yazmama gerek yok. Bak yazdı, yaptı. Şimdi lütfen izleyin. Burası çok basit. Şimdi ben ne yapmam lazım? Page load. Page load ne demek? Bu sayfa yüklenirken. Bakın öğrenci gösterden geleceğim ben. Nereye geleceğim? Öğrenci sile geleceğim. Doğru mu? Ve yanımda adres çubuğunda ögno diye bir değişken getireceğim. Doğru mu soru işaretiyle? 25, 30, artık öğrenci numarası kaçsa. Hemen öğrenci sil ASPX'e page load'da ne yapmam lazım? O gelen adres çubuğundan numarayı alacağım. Int diyorum. Ögno. Nasıl alıyorduk adres çubuğundan gelen verileri? Neyle alıyorduk?
Request mi?
Request. Aynen. Request nokta query string. Köşeli parantez. Gönderdiğim değişkenin adı da ögno. Bakın nereden biliyorsun hocam dersen, bunu ben hazırladım ya. Bak. Gördük mü?
Hı hı.
Bak. Ögno. Soru işareti ögno. Gelen öğrencinin numarasını aldım. Tabii bunu bir sayıya çevirmem lazım. Convert to int 32. Kapattım parantezi. Kapattım parantezi. Şimdi bu bitti mi? Bitmedi. Gelen bu öğrenci numarasını ben şunu yapmam lazım. SQL cümlesini hatırlayın. Silme SQL cümlesi nasıl oluyor? Hemen şuradan bir sorgu açıp hani size hatırlatma babında yapıyorum bunu. Şöyle olmuyor mu SQL cümlesi? Delete öğrenciler, öğrenciler tablosundan, değil mi?
Ha.
Delete from öğrenciler, aynen, where ögno eşittir 5 dersem ne demek istiyorum? 5 numaralı öğrenciyi sil.
Sil.
Yani benim şu işlemi yapacak olan bir metoda ihtiyacım var.
O zaman öğrenciler DAO'ya geliyorum. Bakın, tüm öğrencileri getir. Öğrenci kaydet. Bir tane daha metot oluşturmam lazım. Class'ımın içinde bir metot daha var. Public int, bak hep mantık aynı. Bu sefer diyorum ki öğrenci sil diye bir metodum olacak. Anlaşıldı mı? Bu metoda dışarıdan neyi göndereceğim? Silinecek öğrencinin numarasını göndereceğim abi.
Öğrenci numara.
Şuradan aldığım numarayı birazdan new öğrenciler DAO diyerek new öğrenciler DAO nesnemi oluşturup öğrenci sil diyeceğim ve bu öğrenci numarasını oraya göndereceğim. Göndereceğim. Bakın öğrenciler gayet şunu da kapatayım. Öğrenciler DAO bu numara geldi. Yine yapmam gereken ne kardeşim yine? Aynı. Bakın. Bundan hızlı yapabiliriz artık. Bağlantıyı oluşturacağız. Komutu oluşturacağız. Komutun connection'ını vereceğiz. Command text'i alacağız. Aynısını aldım. Şöyle kapattım. Şuraya koydum. Bakın. Bağlan, bağlantıyı aç. Komutu köprüsünü ver. Şimdi burada ne yazacak burada?
Evet.
Aynen. Süpersiniz. Burada delete yazacağız abi. Bu kadar basit. Insert yerine delete from öğrenciler. Öğrenciler tablosundan sil. Böyle çalıştırırsam tüm öğrenciler tablosundaki kayıtları siler. Ama where ögno eşittir öğrenciler tablosu ögno eşittir. Yine değişken parametre kullanıyorum. At ögno olanı. Bu at ögno hocam ne? Komut nokta parameters nokta add with value açtım. Ögno parametresine delete cümlesindeki olayım şu diyorum. Gönderdiğim ögno şu. Gördük mü? Sonra komutu ne olarak çalıştıracağız? Komut nokta execute non-query. Niye? Delete, insert, update'ler böyle çalıştırılıyor. <clears throat> Bakın bu da yine bana bir sayı geri döndürecek. Kaç kaydı sildiğine dair sayı geri döndürecek. Eğer bir kayıt sildiyse 1, 5 kaydı aynı anda sildiyse 5. Şu anda bizim kaç tane kayıt silecek sizce? Bir kayıt silecek. Ben şimdi şuraya yine bir int sayı koyuyorum. 0 diyorum buna. Şuraya diyorum ki şöyle sayı. Silme işlemi başarılı olursa bana adam sayı gönderecek. Ben de return ne diyeceğim burada? Sayı. Öğrenci metodu bu kadar.
Geldim öğrenci sil ASPX'ime. Geriye adam bana bir sayı getirecek. Bir getirirse ne diyeceğiz? If gelen sayı eşit eşit 1 veya tersini yazalım. Bu ne demek? Bu ne demek?
Sıfır değil.
Sıfır değilse ulan demek işte 1'dir 2'dir yani. Değil mi? Response write kayıt silindi. Evet. Çalıştırayım bakalım silecek mi? Mesela 961 numaralı şu ASPSAD var. Görüyor muyuz?
Hı hı.
Sil diyorum. Gitti, kayıt silindi dedi. Geri gelip sayfayı bir yeniledim. Silmiş mi kardeşim?
Evet.
Silmiş. Gördük mü?
Hı hı.
Şimdi biraz da kullanışlı. Bakın çok basit. Diğer kaydetten çok basit değil mi?
Hı hı.
Gönderdiğim veriyi ögno olarak buradan gönderdiğim veriyi önce burada request query string'de hangi öğrenci ise bunun numarasını alıyorum. Sonra öğrenciler DAO'mdaki yazmış olduğum öğrenci sil metoduna bu numarayı gönderiyorum. Bu metodum ne yapıyor? Bağlantı hep aynı. Bağlantıya geçiyor. Comment oluşturuyor. Comment'in bağlantısını veriyor. Farkındaysanız şu üç cümle hepsinin aynı. Görüyoruz değil mi? Sonra delete from öğrenciler where SQL cümlem önemli burada. Ögno. Ögno'su şu olan. Bu ne? Benim burada göndermiş olduğum ögno. Bak. Doğru mu? Bunu sil, bana sayı getir. Ola ki şu anda sistemim çalışıyor. Ola ki herhangi bir hata oluşursa durumunu düşünerek ne yapıyorum? Try catch'e alıyorum. Catch'te SQL exception değil de herhangi bir hata olursa fark etmez. Aynen exception dersem bütün hatalar veri tabanına bağlanamama odur budur boş geçiyor. Zaten bana geriye ne döndürecek o zaman mecbur? Ne döndürecek? Sıfır. Ben de burada diyorum ki else response write kayıt silinemiyor. Silinemiyor. İşte bir problem oldu belli. Tamam. <clears throat> Yalnız burada bunu yapıyor. Sonra ben tekrar öğrenci göstere geliyorum. Refresh yapıyorum değil mi? Şöyle bir şey yapsak güzel olur mu? Kaydı sildikten sonra bizim message box vardı ya. Kayıt silindi desin. Tamam dediğimde öğrenci göster sayfasına kendi gitsin. Şunu anlatmaya çalışıyorum kardeş. Bak bazı arkadaşlar birazdan öğrenci sili çalıştıracak ha. Şuradan çalıştıracaklar. Nereden çalıştırmam lazım önce?
Göster.
Değil mi? Sil linkiyle arkadaş bunu çalıştıracak, sonra bana ne diyecek biliyor musun? Şunu diyecek. Hocam kayıt silinemiyor diyor. Ya kardeşim sen seçtin mi silinecek kayıt? Önce öğrenci gösteri çalıştıracağız. Sonra mesela 96 şu örneğin birini silelim. Mesela 96 Berk C'yi silmek istiyorum. Dikkat et. Sil diyorum. Kayıt silindi, doğru. İşte tekrar ne yapmam lazım? Geri geliyorum. Buraya refresh yapıyorum. Şöyle yapsa diyorum. Tıkladım. Öğrenci sile gitse hemen kayıt silindi dese ya da silinemedi dese, mesajı verse ve geriye tekrar öğrenci göster sayfasına gelse hoş olmaz mı?
Olur.
Olur. Nasıl yaparım? Message box kullanmak için ne yapıyorum projemde?
Visual Basic.
Süpersiniz. Microsoft Visual Basic. OK diyorum abi. Buraya using system mı?
Hayır, Microsoft.
Microsoft.
Ha. Nokta Visual Basic. Bildiğimiz şeyleri daha kullanışlı. Response write ekrana yazmak yerine şöyle yapıyorum. Aynen. Hatta blok açıyorum şimdi, göreceksiniz. Şöyle. Şuraya diyorum ki interaction nokta input box açtım. Kayıt silindi diyorum.
Evet. Message box değil miydi hocam?
Aferin. Takdir ettim. Dikkatinizi ölçüyoruz işte arkadaş.
Aa, giriş.
Silindi diyecek. Arkasından da bu ne işe yarıyor? Söyleyin bakalım. Ne demekti response redirect? Şu sayfaya git demekti. Nereye gidecekti? Öğrencileri göster ASPX. Doğru mu? Öğrencileri göster nokta ASPX. Bu sayfanın ismi neyse oraya gidecek. Bak. Çok özür dilerim. Şöyle ki bak buraya tekrar gelecek. Aynısını alıyorum. Copy diyorum. Else olduğunda da aynı şeyi yapıyorum. Bu sefer kayıt silinemedi diyecek.
Ne?
Ve buraya gidecek. Daha kullanışlı hale getirdim. Öğrenci gösterdim mesela, bakın. Geldim abi buraya. Kayıt kalmayacak bu arada denerken başka son denememiz. Mesela James Bond diye bir adam varmış, Londralı. Gördük mü?
Hı hı.
<clears throat> James Bond diye bir adam varmış. Bunu tıklıyorum abi. Bakın.
Annem yazdı hocam özel hocam.
Bak. Tamam. Sıkıntı yok oğlum. Önemli değil. Kayıt silindi dedi. Gördük mü? Hatta oraya da gitmedi.
Hı hı.
Dikkat et. Gördük mü?
Evet.
Kayıt silindi dedi. Tamam dedim. Ve sildi. Güzel oldu değil mi? Daha kullanışlı oldu. Tamam mı?
Hı hı.
Evet. Şimdi ne yaptım? Öğrenciler daha önce öğrenci sil metodunu yazıyoruz. Bize bir numara gönderilecek. Ona göre ben öğrenciyi sileceğim. Delete komutu kullanırken çok sıkıntılı bir komut. Çok dikkat edilmesi gereken bir komut. Mesela şöyle bir şey yazsam ne dersin Zeynep?
Kapattık orayı.
Hayır.
Anlayamıyorsun.
Matematik be.
Büyük eşittir.
Öğrenci numarası bu numaradan büyük kayıtları sil.
Büyükse ve eşitse.
Öğrenci numarası 5 gönderdiğimde 5'ten büyük öğrenci numarası bütün herkes siler. Yedeğinde yoksa gitti veri tabanından. Anlaşıldı mı? O yüzden dikkat edeceğiz delete'i kullanırken. Anlaşıldı? Okey. Gibi. Mesela sadece böyle yazsaydım ne olurdu? Cümle çalışırdı ve ne olurdu? Bütün öğrenciler tablosundaki kayıtları silerdi. Geriye de alamam yedeğim yoksa. Evet. Bunun ekran görüntüsünü alıyorum. Yine.